<clears throat> Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Burada yapacağımız analizler herhangi bir al sat ve tut tavsiyesi içermez arkadaşlar. Bugün borsanın yıldız şirketlerinden olan Sasa Polyester'a bakacağız arkadaşlar. Sasa'yı bildiğiniz üzere on Şubat itibariyle güzel bir çıkış trendi, yükselen bir trend. Sonrasında burada yüzde otuz beş değerinde bedelsiz sermaye arttırımı, ardından bedelsiz sermaye arttırımında zikzak testere çizişleri geliyor arkadaşlar. Şimdi Sasa Polyester'ın son beş kapını incelediğimiz zaman şöyle bakalım. E, pay alım satımları var arkadaşlar. Yani hisse senedinin düşmemesi için veya hisse senedinin o dönemde otuz iki liralara kadar düştüğü dönemde Esra Yıldırım tarafından kuruluşumuza gönderilen pay alım satım işlemlerini göstermiş arkadaşlar. Yani yine yönetim kurulu üyelerinden bir tanesi Esra Hanım. Ee, Sasa'ya teknik olarak bakacağız arkadaşlar. Temeli zaten çok güçlü. Cebi dolu, kasası gayet iyi. E, iştirak gün geçmiyor ki arkadaşlar Sasa ile ilgili yeni bir iş, yeni bir iştirak duymayalım. Sasa'nın patronu da Erdemoğlu. Zaten e, küçük yatırımcıyı en fazla kim korur e, deseniz e, Erdemoğlu korur. Yani onun haricinde borsada böyle bir adam yok. Böyle bir hisse senedinde patron bulamazsınız. Bazı patronlar vardır Rahmani, Barış Erdemoğlu'dur bu. Bazı patronlar vardır şeytani. O şeytani patronlar da zaten e, çektik arkadaşlar. Onların da devamı gelecek. Şimdi bakalım. Sasa'nın e, şöyle Bollinger Bandında, R S I'de ve M A C D'deki görüntülerine bir bakalım. Şimdi Bollinger Bandında band e, dediğim gibi bandın sürekli bantlara temas edip testere çizmeye devam ediyor. Bant tema, teması düşüşler. Yine burada bir bant teması gelecek tahminim. otuz altı liralara kadar bu sefer bandın üst seviyesi yükselmiş. Buralarda otuz altı liralardayken buralarda otuz yedi, otuz altı buçuk liralar falan olmuş. Yani bant gittikçe burada açılma vardı. Gittikçe daralıyor arkadaşlar ve bandın üzerine temaslar daima devam ediyor. Baktığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, şununla birlikte bu da, bu da olacak diye düşünüyorum. altı. Artık üst direnci altı kez denedi. Bundan sonra kıracaktır. Çünkü bedelsiz sermaye arttırdıktan sonra bir yatay çizgi çizecekti. Bu belliydi. Bu yatay çizgiyi çizdi. Artık bir üst kanala geçmeyi deneyecek arkadaşlar. Mavi ortalama, yani şu yeşil ortalamayı artık üst seviyeyi kıracak arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman R S I'da yani ellilerde günlükte kötü mü? Asla kötü değil. Yani R S I yetmişlere kadar, hatta e, R S I yetmiş, seksenlere kadar e, devam eder. R S I seksenden sonra doksandan sonra düzeltmeler gelir. Görmüş olduğunuz üzere düzeltmeye gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bakalım.
M A C D ise arkadaşlar yukarı keser hareketini şurada bir V çizgisiyle devam ettirmiş. Şöyle baktığınız zaman halen bir yukarı keser var. Bu yukarı keser hareketi M A C D C'de öncüdür arkadaşlar. Bu özellikle aşağı keserleri de bellidir, yukarı keserleri de bellidir. Şu anda SASA'da hem Bollinger hem R S I hem de M A C D'ye göre olumlu arkadaşlar. Hareketli ortalamasına bakalım. Hareketli ortalaması benim tahminim zaten e, en iyisi olduğunu düşünüyorum ama şöyle bakalım. Hareketli ortalamasında neler gözükecek? Öncü bize neler verecek? Onlara bakalım. Şimdi hareketli ortalamasında arkadaşlar bizim için önemli olan, Sasa için daha doğrusu en önemlisi şu anki görüntüde şu kırmızı çizgi arkadaşlar. Bu kırmızı çizgiyi Sasa altına almaması lazım. Eğer altına alırsa, yani şu kırmızı çizginin altına düşerse güçlü düzeltme diyoruz arkadaşlar. Bakın yüzde on ikiye yakın bir düzeltme yapmış. Sonrasında tekrar otuz altı liraları göstermiş. Yani E M A yirmi bir seviyesini, özellikle şu E M A yirmi bir seviyesini, kırmızı seviyeleri kıracak olursa, mesela altında kapatmış, güçlü bir düzeltme yapacaktır. Altında kapattığı için bunu yukarıya artık kesecektir arkadaşlar. E M A yirmi bir seviyesini tamamlar. Gün içerisinde bunu da bitirirse zaten Sasa'nın temel analizi iyi olduğu için, işleri iyi olduğu için, kasası iyi olduğu için teknikte buna eşdeğer bir şekilde giderse Sasa'yı bir sonraki dönemde biz otuz sekiz liralarda konuşuruz. Yani Sasa'nın şu anda da hareketli ortalamaları da gayet iyi. Bir hisse senedinde gözükmesi gereken en güzel olay E M A beş, E M A dokuz, E M A yirmi bir, E M A elli, E M A yüz, E M A iki yüz, E M A üç yüz otuz yedi, E M A altı yüz. Hepsinin mumlar üzerinde olması lazım. Sasa'da sadece E M A yirmi birin altında ama o da çok önemli değil. Çünkü şöyle çok önemli değil. Ee, yani bunları spekülasyon hisseleri çok yapıyor. Ama Sasa Yıldız Pazar hissesinde bilmem kaç milyar dolar değerinde bir şirket. Bu şirketin teknik analizi zaten şu şekildedir. Patron kasayı doldurur. Patron hisse düştükçe toplar, yatırımcıyı üzmez. Bu şekilde de devam eder arkadaşlar. Yani E M A yirmi birin altında olması diğer hisse senetlerinde oluşan kötü senaryoyu Sasa'da oluşturmaz arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman e, öncüde de bir, bir kez al vermiş. Uzun bir süredir al vermemişti. Yani en son ne zaman al vermiş? üç Kasım iki bin yirmi birde öncü al vermiş. Şu anda da otuz bir Mayıs bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde al vermiş arkadaşlar. Bu da çok önemli bir detay. Haftalıkta bakalım bir de. Haftalıkta görüntüyü de çok merak ediyorum arkadaşlar. Haftalıkta ne olacak? Haftalıkta görmüş olduğunuz üzere güzel bir çizginin üzerinde, E M A yirmi birin üzerinde. Yani artık haftalıkta da en iyi yerlerde diyebiliriz. Haftalıkta yani daha bir kez sata denk gelmiş, sattan sonra düşmüş. Yani haftalıkta benim tahminim e, şu şekilde Öncü indikatörü için bahsedeyim. Bir ortalamaları. Bir ortalamalar da otuz iki otuz sekiz değerlerine kadar çıkar arkadaşlar. Yani Sasa için e, kötü bir senaryo yok arkadaşlar. Bir de e, Fibo değerine bakalım. Fibo değerleri de e, çok önemli arkadaşlar. Fibo değerleri de hisse senedinin geri ve ileri çekilmelerinde ne olduğunu, ne biteceğini gösteriyor. Şurada zaten testere bir çizgi var. Yani şöyle baktığınız zaman e, testere var arkadaşlar. Şu iki kanal kırk kanalıyla şu iki kanal yirmi dört kanalı, ben yirmi dörde daha düştüğünü, daha düşeceğini düşünmüyorum. E, ama hani olası bir durumda e, düşebilir mi? Düşebilir. Fakat şu anki gidişata göre düşünmüyorum. Şu anda desteğin bir tık altında. Yani buradan güç toplar. E, otuz dört liralara gidebilir arkadaşlar. Gitmesi de yani net olabilir, yani gideceğini de netleştirebiliriz. otuz dört liralardan sonra artık hareketli ortalamanın üzerine atacaktır. otuz altı ve otuz sekiz liraları artık testere çizecektir. Bir önceki testeresi otuz dört ila pardon otuz üç ila otuz altı aralarıydı. Şu anda da otuz altı otuz dokuz aralarını testere çizecek. Sasa zaten olumlu bir şirket. Kasası dolu. E, müthiş bir patronu var. E, yatırımcısına da zaten mükemmel destekler sağlıyor. Her zaman bedelsiz sermaye yatırımları, temettü yatırımları falan filan derken gayet iyi arkadaşlar. Umarım yani e, Sasa'da olanların e, diğer hisse senetlerinde de olmasını bekleriz arkadaşlar. Çünkü diğer hisse senetleri gerçekten kumarın üzerinde iş yapıyorlar. Patron bir yerden soyuyor. Telegram'da birilerine işte para veriliyor. Şirketin reklamı yapılıyor falan filan. E, şirket o şekilde değer kazandırılmaya çalışıyor. Yani işiyle değer kazanmıyor. Ama Sasa'nın tırnağı kadar olamayacak e, borsada yüz tane şirket var. Yani Sasa bu e, Türk borsasının en iyi hisse senedi diyebiliriz arkadaşlar. Elinde olan arkadaşlara hayırlı satışlar dileriz inşallah. Karlı bir şekilde satarlar. Elinde olmayan arkadaşlar da Sasa'nın bir önceki videosunu da çektik zaten. Şu anki videosunu da çektik, bitirdik. Sasa'yı incelesinler. Kumar hisselerine bulaşmasınlar. Bana göre en iyi hisse senedi diyebilirim. Dediğim gibi burada yaptığımız analizler herhangi bir al sat ve tut tavsiyesi oluşturmaz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı satışlar dilerim.